Şişmanlar. Burada mısınız? Evet. Yeni düştük aga Amerika'ya. Amerika taşı toprağı altındır babu. Grup yaptık yani. Evet, onu herkes ister işte, o biraz zor. İzahı olmayan şeylerin mizahı olur. Ben mesela komiyimdir. Fanfini finfon halindeyiz. Üç tane aç bir tok yapmaz. Akıl akıl gel peşime takıl. Ulan böyle bir şey var mı? Video çekiyorum polis amca. Sünnet olmuş Amerika'da yaşayan birisi olarak bu sorulara sanırım cevap verebilirim. Up and down, up and down. Kaçanın anası ağlamaz. Çok grup yaptım ben. İşler boş işler. <laughs> Bazen de adamı gluteus'tan şişler ya. Alem ne der? El aleme sokayım. Görüşmek üzere, herkese bol şans. <laughs>